Yardım edebilir miyim? Merhaba. Ne kadar güzel kokuyor anne. Ne pişiriyorsun? Aslında barkat için. Ee, yeni bir tarif deniyorum da. Ee, güzel. Bugün farklı bir şey yiyeceğim. Sanırım şimdi bizim iddiamızı gerçekleştirmenin tam zamanı. Durum ne olursa olsun o dans edecek. Ama benden öpücük falan isteyemeyecek. Hadi görelim bakalım. Zeyn? Senin, senin neyin var? Neden dans ediyorsun? Önemli değil anne. Bu şarkıyı çok severim. Canım birden dans etmek istedi. Alia. Hemen müziği durdur. Peki yenge. Özür dilerim. Müziği kazara başlattım. Huzur Abdullah. Benden öpücü kalmak o kadar kolay bir iş Önce bunu hak etmen gerek. Onunla iddialaşmak iyi bir fikir değildi. Ancak sözümden de dönemem. Şey, um... Yenge, biraz yardım ister misin? Evet, şunu döker misin? Tabii ama yavaş. Bir saniye Selam yakışıklı. Ne haber? Anlaşılan kocan evde değil güzelim. Öyle mi? Bana o sakıcı adamdan söz etme. Şu an bir yerlerde olmalı. Ne güzel. Sen söyle. Senin karın nerede? Ee, herhalde en yakın iki arkadaşıyla beraber takılıyordur. Hangi iki arkadaş? E ee, şu tencere ve tava. Senin kocan sadece sıkıcı. Benim karımsa aslında tamamen huysuzun teki. Örneğin <laughs> bir öpücük istesem sanki cenneti istemişim gibi davranıyor. Zaten o yüzden seninle takılıyorum. Çünkü sadece sen bana ne istersen veriyorsun. Her yerde, her zaman, her koşulda. Senin gibi güzel ve seksi bir kızla birlikteyken karımı ne yapacağım ki? Hey, Zeynep Abdullah Bey, hemen kendi seviyene geri dön. Gerçeklerle yüzleş. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Eğer bir başka kıza yan gözle bile bakarsan ne istersem yaparım. O zaman ne yaparsın? Ben mi? Öğrenmek mi istiyorsun? Ben Bhopal'e geri dönerim. Detaylarıyla anlat. O zaman işim çok daha kolay olur. Sen önce beni dinle bakalım. Annemlerin evine değil, doğruca Bay Baba'nın yerine giderim. Bay Baban da kim oluyor? Kendisi Bopal'in en büyük bıçak üreticisi. Ona gidip seni lime doğramak için ustura gibi keskin bir bıçak alırım. Bütün sorun o an çözülmüş olur. Hey ne oldu korkak? Dilini mi yuttun? Hayır. Artık senin ruh eşim olduğuna inanıyorum. <laughs> Bu arada bana bay babanın adresini verir misin? Gelecekte benim de bir bıçağa ihtiyacım olabilir çünkü. Ne?